Çekler dönmeye başladı son beş yılın en yüksek oranında.
Tabii, tabii.
Kuyumcular, ııı, diyorlar ki, eee, "Ya, tamam bizi denetlesinler de niye aniden sürekli baskın yiyoruz?" Şu ara sürekli maliye kuyumcu basıyor. <laughs> Hem de büyük küçük demeden ya, Allah verdi, Allah Allah açılın diye.
Evet.
Ya, çok saçma sapan bir hâl almaya başladı Levent Kırca şeyleri gibi.
Keşke, şimdi aklımda değil ama bizim partiyi kuran Besim Tibuk, Kapalı Çarşı, Nuri Osmaniye'de Hayat Okulu'nda yetişmiş bir iş adamı. Özal yıllarında altın ithalatı ve e, Kapalı Çarşı'daki maliye kuyumcu ilişkisini bir anlatsa, onun önerileriyle, önerileriyle e, Özal yönetiminin Kapalı Çarşı'yı nasıl serbest bırakarak inanılmaz bir ekonomik canlılık getirdiğini e, piyasalara, onu onu keşke e, Türk milleti bir dinlese kendisinden. Ama e, şöyle söyleyeyim, yani e, Mehmet Şimşek'in bir programı falan yok.
Yani be
Mehmet Şimşek bir yere takılmış bozuk plak gibi. E, vergi gelirlerini arttıracağım. Vergi gelirlerini arttırarak dünyada ekonomisini kurtarmış bana ikinci bir ülke daha söylesin. Vergi zamlarıyla. E, yani bu kadar basit olsa dünyada kötü ekonomi kalmazdı. Ama e, yani
Hocam vergi artmıyor ki vergi alamıyor. Son üç senedir vergi ödemeyenler çarşaf çarşaf çıktı.
doğru çıktı. Bunların üstüne gidilmeli ama vergi zamlarıyla e, yani bir yere varamazsınız. E, adam bir yere kadar öder, öder, öder. Onun ekonomide bir, bir şeyi de vardır, eğrisi de vardır, Laffer eğrisi diye. Yani bir noktadan sonra ulan ben manyak mıyım gideyim çalışayım, Ankara'ya mı çalışacağım dersiniz. Vergi gelirleriniz düşmeye başlar. Trump'ın e, şeyde Cumhuriyetçi Parti kurultayında yaptığı konuşmada var. Ben diyor iki bin on altıda seçildikten sonra vergilerde büyük indirim yaptım. Kasaya daha çok para girmeye başladı diyor. Aynı şeyi bilmem kaç yüzyıl önce İbn Haldun söylemiş. Amerikan Başkanı Reagan ondan alıntı yapmıştı. Ee, yani tabii bizim kültürümüzde de aman ne güzel hazineye vergi, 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 vergi. Yani vergi vermeyenin peşinden koşacağımız kadar verdiğimiz vergiler ne oldu, nereye harcandı onun peşinden koşsaydık biz, o kültürü kendimize edinseydik bambaşka bir ülke olurduk bugün.
Kesin, orası doğru. Peki Cem Bey, ben şunu merak ediyorum. Eee, Erdoğan bunları düşünemiyor mu? Ne amaç ne burada?
Erdoğan,
Amaç ülkeyi gerçekten ciddi soruyorum, daha da kapatmak mı?
Bilmiyorum, kafalarında bir kutlu davaları var onların. Hedefe doğru yürüyorlar falan. O kutlu dava nedir onu da e, bilmiyoruz. E, ama
Çünkü sürdürülebilir sürdürülebilir iktidar artık demokrasiden geçmemeye başlayan bir noktaya doğru, eee, evrildi, evriliyor.
tabii
Sadece yo değil, eee, aynı zamanda.
bunların e, siyasi istikrardan anlayışı, sittin sene biz iktidarda kalalım, bak siyasi istikrar var.
Evet.
Halbuki bir demokrasiye inanan bizim gibi insanların istik, siyasi istikrardan anlayışı her dört senede bir hür, adil, demokratik, şeffaf seçimlerin yapılıp barışçıl bir şekilde iktidarın el değiştirmesi siyasi istikrardır. Yani siyasi istikrar koltuğa oturup seçim kaybetmeden e, sittin sene ülkeyi yönetmekse o zaman dünyanın en istikrarlı ülkesi Fidel Castro'nun Küba'sıydı. Aliyev'in şeyi, söyle adını, e, Azerbaycan'ı, Esad'ın Suriye'si, Maduro'nun e, Venezuela'sı, al sana istikrar. Hüsnü Mübarek'in Mısır'ı. Ama dünyada siyasi istikrar denince onlar mı akla geliyor, yoksa dört senede bir seçimle iktidar değiştiren e, hür demokratlar mı, hür demokrasiler mi geliyor?
Emre Bey demiş ki ben faktoring piyasasında çalışıyorum. Çoğu büyük firmalar konkordata alıyor. Devlet bunlara onay veriyor ve bu şekilde dokunulmazlık alıp biz de alacağımızı alamaz duruma geldik demiş.
Öyle. Hiçbir firma herhalde sicilinde konkordato e, istemez. Yani bunlar mecburiyetten oluyor ve bunların sayısı artacak. Mehmet Şimşek'in sözleriyle e, açıklayalım. Sıkı para politikası demek, iş talebin kısılması demek, pek çok firmanın e, kepenk indirmesi, iflası demektir. Nasıl e, okumadınız mı haberi? Bodrum'da bilmem kaç otel konkordato ilan etmiş. Yani iflasın eşiğinde.
Hocam ama bir dakika, Turizm Bakanı'nın oteli dolu, onun keyfi yerinde. Hiç umurunda değil.
<laughs> Tabii.
Ben haberini yaptım. Bana küstüler falan.
Burası böyle bir ülke.
Tabii.
Hasta, hastaneleri olan Sağlık Bakanı, okulları olan Eğitim Bakanı, otelleri olan Turizm Bakanı. Düşünebiliyor musunuz? Hastaneleri denetleyen Sağlık Bakanı, onun müfettişleri Sağlık Bakanı'nın hastanesini denetleyecek. Eğitim Bakanı'nın müfettişleri Eğitim Bakanı'nın okullarını denetleyecek. Ya böyle bir böyle bir rejim olur mu arkadaş?
Yani inanılmaz bir şey. Ee, ama şey, yani ekonomiye dönecek olursak bırakın e, bazı şirketleri, fabrikaları, e, esnaf da kepenk indirecek ve iflasa gidecek. Benim evin karşısında bir pastane var. bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri orada.
<coughs>
Çocuk sahibi bana dedi ki, geçen gün sohbet ediyorum.
İstanbul'daki mi?
Abi, efendim?
İstanbul'daki ev mi?
İstanbul'da, İstanbul'daki evin, Mecidiyeköy'de.
Ha.
Çocuk bana dedi ki abi dedi üç sene önce on bir kişi çalıştırıyordum dedi. Bu sene cirom Covid'inkinden daha düşük dedi.
Düşünün.
Evet, aşağıda bir hamur ustam var dedi, bir de ben dedi. on kişiyi kapının önüne koymuş bir pastane, bir pastane.
Düş
Ve cirosu, cirom Covid'den daha düşük ne demek? İşler sıfır demek. Kimse alışveriş yapmıyor demek. E bunun sonucu da e, şeydir. Satış yapamayan fabrika üretimi durdurur. Üretimi durduran iş yeri çalışanını kapının önüne koyar. O daha kötü bir fenomen şeyden, enflasyondan. Yani bunlar şimdi ortaya çıkıp e, zil takıp oynayacaklar enflasyonu düşürdük diye, ama bu sefer TÜİK'in işsizlik rakamlarına çok gülmeye başlayacağız. Çünkü onu düşük gösterecekler ama öyle olmayacak maalesef. Yani yüz binlerce, belki milyonlarca insan e, çocuğunun cebine bir harçlık koyamayacak. Akşam masaya bir yemek koyamayacak. Yani bir aile babası iş bulamadığı için yaşayacağı utancı, e, ezikliği siz düşünün. Bu nereye yansıyacak? İşte aile içi şiddete yansıyacak. Sokakta asayişe yansıyacak. Bunlar hep
Ki zaten <unintelligible>
öyle. Bunlar beklenen şeyler.
Ya Benim bir arkadaşım, eee, Nişantaşı'nda şey kuaför ve değişik işlemler yapıyor ve Instagram üzerinde satış yapmıyor ama Instagram'da çok fazla, hani, bunlar şey paylaşıyorlar ya, yok saçı böyle yaptım, yok öyle yaptım falan. Dolayısıyla çok müşteri kitlesi oradan geliyor. Instagram kapalı olduğundan beri diyor ki ya çok azaldı diyor yani, hani, ve, eee, ne zaman açılacak diye endişeyle. Hani, ve düşünün Ticaret Bakanı orada e-ticaret yok diye açıklama yapabiliyor. Ya kardeşim e-ticaret yok olmayabilir ama insanlar orada görünür oluyorlar. Yani işleri dönüyor mesela.
Öyle yani demin dediğim gibi Türk ekonomisine büyük bir bedeli bedel de ödetiyor. E, günde bir yerde okudum, doğru yalan bilmem ama altmış milyon altmış milyon liralık bir şey e, Milyon mu, milyar mı? Yani iki milyon dolarlık bir şey e, ticaret kaybı e, oluşuyormuş. Yani Instagram kapalı olur da e, ticaret etkilenmez olur mu? E siz dua edin, diğerlerini açık tutsunlar, öbürlerini de kapatmasınlar keyfiyet. Böyle.
Hiç şimdilik yani, şimdilik. Yani şimdilik. Eğer böyle daha yasakçı kafayla gideceksek yıl sonuna doğru ufak tefek patır patır onlar da dökülmeye ge- başlar.